Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir altın bilet alacağız arkadaşlar. Nasıl alındığını ve ne yapılması gerektiğini her şeyi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdilik hesabımızı bir gösterelim. Pardon, altın bilette ne gelecek? Bu sezon neler gelecek bir bakalım. Şu an bu benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü destekler yani şimdilik gönderdik her şeyi. Ama hani sabah çok fazla birikmişti. Normalde hiç birikmez. Şu tek taşla destek için. Sonra şu %10 indirim, %20 indirim falan her şey alacağız. Ama kitaplara bir bakalım. Şuradan avantajlara. Neredeydi ya o? Şurası mıydı? Hı. Evet, burasıydı. Yo, burası da değil. Nereden çıkıyordu ya? Evet. Peki sıkıntı yok arkadaşlar. %10 inşaatçı hızlandırma, %10 indirim, 6 adet duvar yüzü ve 2 adet kaynak var. Araştırma iksiri, inşaatçı iksiri, daha büyük sezon ödülü, yani normalde 5 milyon 15 milyona yükseliyor. Ondan sonra 15, %15 oluyor. Büyü kitabı var, kahramanlar kitabı var, savaş kitabı var. 20 milyona yükseliyor. 6 tane daha adet, 6 adet duvar yüzüğü var. Bir inşaatçı röyünü var. Sonra süper iksir var. %20'ye yükseliyor arkadaşlar. Ondan sonra bir altın röyünü, bir iksir röyünü, bir kara iksir röyünü ve kostümümüz arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bu son 5 sezonun bütün kostümleri var. Bende şampiyonun 2 tane kostümü var ama şampiyon olmadığı için yok. Kraliçenin kostümü var. Kralın kostümü var. Bakın arkadaşlar. Büyük koruyucu zaten bu. Bence bu kostüm bizim kostümden, yani şu an yeni alınacak kostümden daha güzel. Bu kostüm var. Hı. Bu da çok güzel bu kostüm arkadaşlar. Ama ben bunu çok beğendim. Almayı düşünüyorum ama bakalım. Alalım arkadaşlar altın biletimizi. Evet. Evet, alıyoruz arkadaşlar ve başarılı ödememiz başarılı oldu arkadaşlar ve altın biletimiz şu an mevcuttur. Ne mutlu bana. Direkt ne yeri varsa gönderelim arkadaşlar. Çok güzel sonunda be. Yani bir gün bile altın biletsiz duramıyoruz artık arkadaşlar. Çünkü çok alıştık. Şimdi elektrolarımız var. Bunları destek için yapmıştık ama silelim. Şurayı silelim ve ordumuzu basalım.
Arkadaşlar çekiliş yapabiliriz. Bir tane çekiliş yapabiliriz ama hani kulübümde olanlara çekiliş yapacağım. Hani kuzenime falan gelebilir. Ondan sonra kuzenine ve sen isteyerek verdim falan demeyin bana. Yani çekiliş yapacağız ama şimdi değil arkadaşlar. Kulübüme katılın. Kulübümüz biraz düştü maalesef. Yani sayımız bayağı bir düştü. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. 34 kişiyiz. Katılın arkadaşlar. Biz de her şeyi yaparız inşallah.